Gülmesin. Kim yaşar bunca acıları, kim taşır bunca sancıları? Kim yaşar bunca acıları, kim taşır bunca sancıları? Her gece hüzün dolu bu şarkıları, bana söyletenin yüzü gülmesin. Beni ağlatanın yüzü gülmesin. İsyanım yok, feryadım var, derdim çok. Allah'a sığındım, ondan büyük yok. Anladım o hain yardan fayda yok. Bana söyletenin yüzü gülmesin.